Merhaba, ben Eray. Arkadaşlar bugün e, Dream League Soccer MESSİ Edition nasıl indirilir onu göstereceğim. Oyunumuz, ek paketimiz çıktı. Sonunda hemen videoya başlayalım. Size bir link vereceğim. O linkten dosyayı indireceksiniz. Ve ZArchiver diye program var arkadaşlar. Program şu. Bakın bu yeşil olan. Tıklıyoruz ve buradan download diyoruz ve D L S Messi diye bir zip dosyası var. Aç diyoruz bunu. Ay, görüntüle. D L S tıklayalım. Arkadaşlar bakın şu en alttaki tıklayıp aç diyeceksiniz. Sonra bir şey yüklenecek ve alttan yükle diyeceksiniz. Yüklendi zaman arkadaşlar oradan bitti veya aç diyeceksiniz. Bitti deyin, aç derseniz hata alırsınız. Şimdi e, öyle yüklendikten sonra uygulama kısmına bu geliyor arkadaşlar ama hemen açmayın. Burada arkadaşlar data diyor. Tıklayalım. Bunu basılı tutuyoruz. Kopyala diyoruz. Geri gelelim. Android e, data diyelim buradan. Evet, attık. Bir daha geri geliyoruz. Aynı zip dosyasına görüntüle. Bu sefer O B B diyor. O B B'ye tıklıyoruz. Bunu da aynı şekilde kopyalıyoruz ve geri gelelim Android O B B. Buraya atıyoruz. Evet, şu an bitiyor. Zaten bir yirmi saniyede oluyor. Her şeyi yaptıktan sonra kapatıyoruz her şeyi ve oyunumuza giriyoruz. Oyunun müziklerini arkadaşlar değiştirdik. Ee, ekibimiz değiştirdi. Evet, şu an izin ver diyelim buradan. Ve oyunumuza giriş yaptı. Buradan kariyer diyoruz. Takımı tanıtayım size böyle. Bakın formaları bile kendimiz ayarladık. Buradan arkadaşlar ee, kulüp kulübün diyelim, takımını özelleştir. Formayı değiştirebilirsiniz. Takımın adını değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Ee, hemen oyunumuzu oynayalım bakalım.
Падаю, как капли с небес.
And we're off. This should be an entertaining game. The defenders back on the ball.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar oyunumuz oldu. Hiçbir sıkıntısı yok. Ee, bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayınız. Teşekkürler. Bay bay.